Mobil Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra arkadaşlar artık size atılan ekran görüntülerine inanamayacaksınız. Çünkü arkadaşlar bu videoda sizlere WhatsApp gibi, Instagram gibi sosyal medya uygulamalarında nasıl fake mesaj oluşturabiliriz bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar videoya geçmeden önce dört bin abone çok az kaldı ve sizin de desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi videoya geçiş yapalım. Öncelikle arkadaşlar Chrome'a giriyoruz. Chrome'a girdikten sonra arama kısmına Fake Detail yazıyoruz. Fake Detail yazdıktan sonra arkadaşlar burada ikinci sekme olan Fake Detail Generator yazıyor. Buraya tıklıyoruz ve karşımıza böyle bir sayfa çıktı arkadaşlar. Buradan sağ üst noktaya tıklıyoruz ve burada sosyal medya yazıyor arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz ve WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, YouTube gibi bir sürü uygulamada fake mesajlar, sohbetler oluşturabilirsiniz. Örnek olarak arkadaşlar ben şimdi sahte WhatsApp sohbeti oluşturmak istiyorum. Buradan WhatsApp sohbetine tıklıyorum ve biraz aşağı indirdik, indikten sonra arkadaşlar şimdi biraz size siteyi tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar koyu tema, açık tema, buradan e, temasını, arka planı belirleyebiliyorsunuz. Açık tema olsun. Buradan telefonunuz Apple'sa Apple, Android ise Android'i seçiyorsunuz. Ben Android kullanıyorum. Buradan arkadaşlar ağı belirleyebiliyorsunuz. beş G, dört G, üç G falan. Buradan arkadaşlar saatin kaç olduğunu falan belirleyebiliyorsunuz. Buradan arkadaşlar pil yüzdesinin yatay mı olmasını, dikey mi olmasını belirliyorsunuz. Mesela dikey diye iki diyelim. Bakın gördüğünüz gibi pil yüzdesi dikey bir şekilde oldu. Buradan yatay dediğimizde de böyle oluyor. Buradan arkadaşlar pil yüzdesini belirleyebiliyorsunuz. Mesela altmış yedi diyelim. Ee, gördüğünüz gibi pil yüzdesi altmış yedi oldu. Ee, yüzdeyi göster dediğimizde gö- böyle oluyor. Açık kalsın. Çift sim dediğimizde de arkadaşlar gördüğünüz gibi üstte pil yüzdesinin yanında iki tane sim açık şekilde gözüküyor. Arka planı değiştire tıkladığımızda arkadaşlar burada WhatsApp arka planını değiştirebiliyorsunuz. Ben böyle kalsın istiyorum. Çok fazla uğraşmak istemiyorum şimdilik. Evet arkadaşlar şimdi buradan düzenlemeler yapabiliriz. Buradan arkadaşlar John Doe'nin yanında kalem işareti var. Buraya tıklıyorum ve buradan ismini değiştirebiliriz. Atacağımız kişi kimse artık onun ismini koyabilirsiniz. Ben örnek olarak Ali yazacağım şimdi. Çevrim içi mi çevrim dışı mı diye onu da düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Çevrim içi olarak kalsın arkadaşlar. Şimdi ona da uğraşmayacağım. Buradan arkadaşlar profil fotoğrafını falan değiştirebilirsiniz. Ben örnek olarak bir tane profil ekleyeceğim şimdi.
Örnek olarak şöyle bir profil fotoğrafı koydum arkadaşlar. En önemli kısmı ise arkadaşlar buradan sohbeti değiştirebilirsiniz. Mesela merhabanın üstüne bir kere tıklıyorum ve silin sağ tarafında düzenle kısmı var. Düzenle kısmına bir kere tıklıyorum. Ve buradan arkadaşlar merhaba ben yazıyor. Bunu buradan hemen silelim. Mesela seni çok seviyorum yazdım. Ben böyle bir mesaj yazdım arkadaşlar. Göndermeye tıklıyorum ve gördüğünüz gibi seni çok seviyorum mesajı gitti. Merhabanın üstüne bir kere daha tıklıyorum. Tekrar düzenle diyorum. Mesela şu merhabayı buradan silelim. Tekrardan gerçekten mi yazdım ve gördüğünüz gibi sahte WhatsApp mesajımız oluştu. Buradan arkadaşlar bu yazdığımızda indirmek istiyorsanız aşağı kısımda WhatsApp sohbetini resim olarak indirin yazıyor. Buraya bir kere tıklıyorsunuz ve bu yazdığınız WhatsApp mesajları galerinize kaydoluyor. WhatsApp sohbetini sıfırla dediğinizde de buradaki her şeyi tekrardan sıfırla. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.